Borsa Ekspres'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz 18 Temmuz Cuma günü. Bu videomuzda sizlerle beraber BIST 100'ün teknik analizini yapacağım ve bir adet de yükseliş potansiyeli olduğunu düşündüğüm bir inşaat hissesi mevcut. Bu hissenin de teknik analizini bu videoda sizlerle beraber yapacağım. Açıkçası önemli bir potansiyel olduğunu düşünmekteyim ve yorumum bu yönde. Yine analizini bu videoda sizlerle beraber yapacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videoda anlatacağım hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada değerli arkadaşlarım, Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Günlük ve haftalık fırsat hisselerine yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte erişebilirsiniz. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Ücretsiz bir hizmettir. Bunun yanı sıra yine Telegram kanalımızda borsa haberleri, hisse haberleri ve istek hisse analizlerine de ulaşabilirsiniz. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet, hemen konumuza dönelim. BIST 100 endeksine baktığımızda 10.366'da bir nötr kapanış olduğunu söyleyebilirim. Mum formasyonuna baktığımızda negatif bir mum formasyonu söz konusu ve baktığımızda 10.328'in üzerindeki kapanış halen daha sürmekte. Bu güzel bir şey. Genel olarak 10.328'in üzerinde kalması halinde 10.511 direnç kademesini test edebilir. 10.511'in üzerinde kapanış yapması halinde ise bu sefer de 10.800 daha önceki zamanlarda test ettiği pivot seviyeyi test edebilir. Ve 10.800'ün üzerinde kapanması halinde ise yeni direnç kademelerine yükseliş gözlemlenebilir. Bunun yanı sıra güncel destek noktası 10.328 olarak karşımıza çıkmakta. 10.328'in altında bir kapanış olması halinde ise 10.156 destek kademesine gerileme yapabilir. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Temel anlamda baktığımızda faiz indirim beklentisi var açıkçası 24 Temmuz'daki PPK toplantısında. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Dolayısıyla Borsa İstanbul'un bunu fiyatladığını ve faiz indirimi olduğunda da yine pozitif bir şekilde etkilenebileceğini düşünmekteyim. Bunun yanı sıra haberlere baktığımızda Suriye'deki karışıklık yine devam etmekte ve bu karışıklığın artması halinde, daha da yayılması halinde, daha da büyümesi halinde elbette ki borsayı negatif yönde etkileyebilir, altını pozitif yönde etkileyebilir. Ama bu karışıklık artmazsa, olduğu gibi nötr seviyede devam ederse, yani stabil seviyede devam ederse veya şu anki zamana göre, şu anki duruma göre daha da azalırsa bu savaş durumu, elbette ki borsa bu durumdan nötr veya pozitif yönde etkilenebilir. Bunu da yine ifade etmek istiyorum. Yani böyle bir haber akışında olduğunu belirtmek istiyorum. Bunun yanı sıra işte siyasi faktörler olsun, diğer borsayı negatif yönde etkileyebilecek faktörler olsun. Bunlar da eğer ki gelmezse borsanın önü açık gibi gözükmekte. Zaten şu anda Suriye'deki kargaşa dışında herhangi bir şekilde borsayı negatif yönde etkileyebilecek bir haber akışı bulunmamakta. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Genel olarak bist 100 endeksi içinde söyleyebileceklerim bu kadar. BIST 100'ün ısı haritasına baktığımızda genel olarak bugün hisselerde karma bir seyir olduğunu da belirtmek istiyorum. Finans bölümüne baktığımızda Garanti hissesi %2'ye yakın düşmüş. İşbank nötr, Akbank negatif, Yapı Kredi Bankası negatif, Vakıfbank nötr, Halkbank nötr, Destek Finans nötr, Sabancı Holding nötr, Türkiye Sigorta'ya baktığımızda nötr, EKG'ye baktığımızda yükseldiğini görebilmekteyiz. Aselsan'a baktığımızda yine bugün savaş gerilimleri olduğu için Suriye'deki savaş gerilimlerinden ötürü %2,5'tan fazla yükseliş gelmiş. Gayet güzel bir şekilde yükseldiğini ifade etmekteyim. Buna ek olarak Koç Holding'e baktığımızda negatif olarak bir kapanış yapmış. Tüpraş yine güzel denebilecek bir seviyede yükselmiş. Özellikle bugün için güzel bir seviyede yükselmiş. Türk Hava Yolları'na baktığımızda nötr, Pegasus nötr, TAV, Çelebi Havalimanı ise negatif olarak karşımıza çıkmakta. Froto'ya baktığımızda ciddi anlamda gerilemiş, %2,5'tan fazla bir düşüş söz konusu. Şişe Cam'a baktığımızda nötr, Tofaş pozitif, Arçelik hafif pozitif nötr olarak da kabul edilebilir. Otokar'a baktığımızda nötr olarak bizlerin karşısına çıkmakta. Ereğli'ye baktığımızda negatif, Oyak Çimento nötr, Koza Altın yükselmiş pozitif. Borusan'a baktığımızda nötr, Çimsa negatif olarak karşımıza çıkmakta. Bimaş Migros'a baktığımızda negatif, Doğuş Otomotiv'e baktığımızda nötr, Enka'ya baktığımızda %2,5 civarlarına yakın bir şekilde artmış. Turkcell nötr, Türk Telekom negatif ama nötr olarak da kabul edilebilir. Sasa Polyester'e baktığımızda negatif, gübre fabrikaları negatif, Coca-Cola az bir miktarda yükselmiş, Enerjisa negatif, Astor nötr, Türk Traktör'e baktığımızda negatif olarak bizlerin karşısına çıkmakta. Yani genel olarak ısı haritasına baktığımızda hisselerin durumu bu şekilde. Potansiyel olarak düşündüğüm hisse ise Europen Endüstri İnşaat Sanayi olarak bizlerin karşısına çıkmakta. Şimdi bu hisseye baktığımızda bugün endeksin nötr olmasına rağmen, hisselerin negatif ve nötr olmasına rağmen bugün %4'e yakın bir şekilde yükselmiş ve 6.06'da bir kapanış yaptığını görebilmekteyiz. 5.70'te önemli bir destek yapmış. Buralardan tepki alıp yukarı yönlü hareket yapmış. Buna ek olarak şimdi bu Europen hissesi için şöyle baktığımızda iki adet strateji olduğunu belirtmek istiyorum. Birincisi 6.18'in üzerinde bir kapanış olması halinde, bakın 6.18'in üzerinde bir kapanış olması halinde bu sefer 6.64 direnç kademesine kadar yükseliş gözlemlenebilir. Fakat bu 6.64 bölgesine kılçıksız bir şekilde yükselemeyebilir. Nedeni nedir diye soracak olursanız arada bulunan dirençler. Bu dirençler yükselişi birazcık daha geciktirebilir veya bu yükselişi elde ettirmeyebilir. Bunu yine belirtmek istiyorum. Dolayısıyla doyum noktanıza göre 6.64'ü beklemeden de yine işlemden çıkabilirsiniz. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Ama ben beklemek istiyorum derseniz de 6.64 noktasında yine bekleyebilirsiniz. Bunun yanı sıra dediğim gibi 6.18 üzerindeki kapanışlarda işleme dahil olabilirsiniz ve 6.64'ü bekleyebilirsiniz. Girdikten sonraki daha sonraki günlerde 6.18'in aşağısında bir seyir varsa, böyle kapanış yapma ihtimali yüksekse, hele ki borsa kapanmaya 1-2 dakika kala bakıyorsanız ve 6.18'in aşağısında bir seyir varsa, eğer işleme dahil değilseniz girmeyin veya işlemdeyseniz hisseyi daha önceki zamanlarda aldıysanız ve sonraki zamanlarda 6.18'in aşağısında borsanın kapanmasına 1-2 dakika bir seyir varsa Elbette ki piyasa emriyle stop olmak yine burada isabetli bir karar olacaktır. Bu birinci strateji. Bu arada Europen hissesine de 4 saatlik grafikte bakmaktayım. Bunu da yine altını çizmek istiyorum. Buna ek olarak ikinci strateji nedir diye soracak olursanız 5.70 desteği bizlerin karşısına çıkmakta. 5.70'e gerilemesi halinde, yaklaşması halinde bu noktalardan işleme dahil olabilirsiniz. Bakın 5.70'in aşağısında bir kapanış olursa dahil olmuyorsunuz. 5.70'e yaklaştığı zamanlarda dahil olmak isabetli bir karar olacaktır. 5.70'e tutunması halinde 6.18 direnç kademesine yükseliş gözlemlenebilir. Ve 5.70'e yakın bölgelerden girdiniz diyelim, 6.18 direnç kademesinden çıkarsanız yine güzel bir şekilde yükseliş elde edilebilir. Girdikten sonraki zamanda yine borsa kapanmaya 1-2 dakika kala bakıyorsunuz ve baktığınızda eğer ki 5.70'in aşağısında bir seyir varsa piyasa emriyle stop olmak yine isabetli bir karar olacaktır. Bunu da yine altını çizmek istiyorum. Yani stop kullanmadan pozisyon almayın. Bunu da yine ifade etmek istiyorum. Şöyle bir ölçüm yapmak gerekirse ikinci stratejide ne kadar bir fark var? Şöyle destekle direnç arasında %8-8,5 civarlarında bir fark olduğunu belirtmek istiyorum. Şöyle birinci stratejiye baktığımızda bunda ne kadar fark var diye soracak olursanız şöyle baktığımızda %7-7,5 civarlarında bir fark olduğunu belirtmek istiyorum. Yuvarlama hesabıyla söylediğim bu farklardır. Bunu da yine belirtmekte fayda var. Yani her iki hisse için stop ve hedef kademelerini bu şekilde belirlemiş bulunmaktayım. Elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. Şahsi yorumumdur. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca analiz etmemi istediğiniz hisseler varsa hisselerin ismini yorumlarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Mümkün olan en kısa sürede özellikle hafta sonları Telegram kanalında istek hisse analizlerini paylaşmaktayım ücretsiz bir şekilde. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Günlük ve haftalık fırsat hisselerine yine yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte Telegram kanalımız üzerinden ücretsiz bir şekilde erişebilirsiniz. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.